Merhaba, yeni bir kale kaydıyla karşınızdayız arkadaşlar. Kaleleri kayıt altına alıyoruz. Hiraiyama Fort. Harima bölgesinde şu sağda şöyle ufak bir kale gibi duruyor. Ufak gibi duruyor ama iki tane daisho var ama birini indirmişim herhalde. Görev icabı indirmişimdir. Burada hem bir tane kalan daisho'yu bulacağız. Hem adamları öldüreceğiz. Let's Play tadında kaydımızı yapalım. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başlayalım. Giriş buradan, sol taraftan mı girsem diye düşünmedim değil. Gerçi buralarda eleman var mı? Olmaz mı?
見つかれば戦うほかない。
Ha, buraya şey de atılmıyor. Kanca da atılmıyor. Direkt girersek karışır ortalık. Sağ soldan girelim. Devam et. Şuradan sessiz gitmek en iyisi. İşaretlediklerimiz burada. Alabildiğimi alayım mı? Öyle yapalım. 4 kişiler oturuyorlar. Sen nesin? Orada biri var.
31人もの武将 を
Giriş kapısı da buraymış. Bulaşmadan devam ediyorum bunlara. Alarm var mı? Var. Olmaz mı? Birinin dikkatini çeker mi dedim ama çekti de. Hatta birkaçının dikkatini çekti. Şöyle yapalım. Uzun otların arasına girmeyin. Ha, beni görmüş çakal. İyi, kasa varmış şurada. Şuradan kasayı alalım. Kunayı versin. Ha, ölüyü mü gördü? Cesedi mi gördü? Çakal.
何者かに殺されたか。
Buna ne olmuş böyle ya derken o da gitti. Devam.
Şu sarı neymiş diye geleyim dedim. Loot'muş. Kunayı aldık bir tane daha. Bunlar kavga mı ediyor? Daisho da orada.
わしの気のせいである。
Ya niye blok yapmıyorsun Naoe? Kızdırıyorsun beni. Tabii öyle duvarda dur. Boşu boşuna gücüm gitti. Devam. Alarm mı çaldı? Oo, sen burada niye bunu öldürdün ki? Üf, neyse herkes alarmda. Geçti mi alarm? Burada biri var. Burada daisho var. Şurada da bir şey var. Kalenin bu tarafı yok. Kale ha şuraya doğru gidiyor. Kim alarma bastı ama? Hı, gel daisho. Gelmiyor mu?
何か聞こえた。
Sen gel o zaman. Bu da bir şeyden şüphelenip şüphelenip duruyor. Gel. Gel dayı gel.
これは一体何の音じゃ。
İkinci Daisho'yu da öldürdük. Dediğim gibi birini herhalde ana şeyle, yani görevlerden birini yaparken indirmiş olabiliriz. İçeride bir sandık var, loot var. Ona da gidelim dedim. Hazır bu kadar yaklaşmışken. Sen nesin? Ha, tamamlayalım eksikleri. Gidiyoruz kaleye doğru. Oğlum, böyle paldır küldür gitmeseydik. Şurada biri var. Şurada biri var. Temizleye temizleye.
Girişi şuradan mı? Bu taraftan bir şey var mı? Ha, buradan da girebiliriz. O zaman hiç o tarafa gitmeyeyim. Şuradan dalayım içeri. Çok zıplıyorsun her yere. Niye böyle? Lan nasıl ıskalarsın? Bak. Tamam geldim, dur bekle. Orada bir şeyler var. Boş ver. Burada var mı? Loot. Kunayı varsa kunayı alalım. Ha, aldık, tamam. Adamdan aldık. Alarmı çaldın da alarmı kimse duymadı ya. Ne lan? Kim görüyor? Ulan suikast düzenleyeyim dedim. Daldık. Neyse devam. Bunlar lootlardır. Büyük şey yok mu? Kasa. Yukarıda biri var mı? Yok. Burada alarm. Ha, demin yardık. Tamamlanmış gösterebilir. Şimdi hatırladım. Yan görevle şeyi buradan almıştım. Kasa buradaydı. Bakayım tamamlanmış mı gösteriyor? Yo, tamamlanmış göstermiyor. Loot'u buldu. Tamam. Demek ki o yan görev onunmuş. Kasa burada içerideymiş. Buradan giriş var mı? Yok. Tüh. İçeride biri var mı?
O iki tane büyük sağlam kasa. Completed dedi zaten. Epic Tanto'yu da aldık. Diğer lootlar için koşturabilirsiniz. Şurada sarı ile gösterilenler loot arkadaşlar. Bunları da kovalayabilirsiniz ama ben kaydı bitireceğim burada. Ben kaydı burada bitiriyorum. Diğer şeyde dediğim gibi daha fazla loot yapabilirsiniz. Bu şekilde Daisho'yu öldürerek Daisho'ları, bir tane Daisho da burada. Hani ilkini öldürdüm ama ikincisi burada. Ben şu yandan çıkarak bir görev yapmıştım burada ama tam hatırlayamadım ne olduğunu. Bir target'tı galiba. Bu şekilde kaleyi tamamlayabilirsiniz. Harita üzerinde tamamlanmış gözüküyor mu? Evet. Hiraiyama Fort tamamlandı. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.